Efendim hoş geldiniz Zekai Bey. Kanserle Barış Derneği'nin yemeğindesiniz, tanışma kahvaltısındasınız. Ee, kitabınızın hakkında ufak bir bilgi, ufak bir tanıtım alabilir miyiz sizden?
Kitaplarımız bu sene çıkarttığımız, iki kitap birden çıkarttık bu sene. Kontra iki ve Sinir Ruhun Kapısı. Kontra iki Polisiye, Ankara Polisiyesi. Sinir Ruhun Kapısı da Ankara'da geçen, Karşıyaka Mezarı'nda geçen bir korku hikayesi.
Kanserle Barış Derneği'ne tanışmanız, bu kitapları buraya getirip sergilemeniz ne için?
Kanserle Barış Derneği'nde bir arkadaşımız vasıtasıyla tanışıyoruz. Sonra kaynaştık. Kanserle Barış Derneği'ne yardım amaçlı getirdik bunları. Şey yapacağız yani. Gelirini arkadaşlarımız yardım amaçlı kullanacaklar derneğe bağış olarak.
Kaç yıldır efendim yazarsınız?
Ben e, normalde zaten emekli polisim.
Ha.
Ankara'dan emekli, e, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden emekli oldum. İki sene oldu. Üç senedir yazıyorum. İlk kitabım Teleferikte Panik. E, Türkiye'de ve dünyada konu e, teleferik üzerine yazılmış tek kitap diyebilirim yani. Yeni Mahalle Teleferiği'nde yazdığım. Daha sonra Kontra kitabımız var. Bir önceki kitabımız. O zaten e, birinci baskılarını onların bitirdiğimiz için şey yapamadık. Bu da Kontra iki olarak çıkarttığımız yeni kitaplarımız var. Zaten ikisini demiştim, bu sene çıkartmıştık.
Neden esinleniyorsunuz kitaplarınızı yazarken? Yani e, ne düşünüyorsunuz?
Tabii polis olmanın verdiği avantajlar var. Çalışmamızın e, birikimleri var. Onları kullanaraktan yazıyoruz. Farklı bir detay. E, tek ekiple çalışmıyoruz. Yani karakterleri geniş tuttuğumuz kitaplarımızda genelde karakterlerimizi geniş tutuyoruz yani.